Ölüm Şeridi Sezon bir Bölüm bir. Ay. Çiçek sulamak neden bu kadar zevkli geliyor Pony'ye ya? Tabii sadece bana. Bu kadar çok su yeter sana güzel çiçek. Dırt. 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 Çık. Alo? Aa, öyle mi yapılacak? İyiyim, ben de yalnız yalnız duruyorum evde işte. Az önce telefonun camı kırıldı. Bir dakika. Takıyorum yapılacak. Ay Fluttershy ya. Her zaman böyle oluyor. Sen bir telefonu yaptır en iyisi. Hı, oldu. Tamam. Neyse işte. Evde yalnız yalnız duruyorum. Ay sen de mi? Aa, senin adına çok sevindim. Aa, ben de çok mutlu oldum. Tamam o zaman. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendini yalnız sanıyorsun Fluttershy. Ama hiç yalnız değilsin. <laughs> Ah, canım çok sıkıldı benim ya. Acaba ne yapsam? Pon- bir pony'nin canı neden bu kadar sıkılır? Tabii ki de kendi kendime konuşuyorum. Yalnızım derken. Ha? Bunu kendim yapmadım. Çıkırt. Hey, burada bir hediye paketi var. Acaba kim gönderdi? Hemen açayım. Ne? Hediye paketinin içinde bir şişe su mu çıktı yani? Hangi bir pony diğer bir poniye bir şişe su gönderir ki? Allah. Bizim ev ayrıca su dolu. Neyse ben bir şunu şuraya koyayım. Şu şişeyi. Ay ben susadım.
Geldim. Dakikalar sonra. Oh, ben çok susadım. Ne? Su bitmiş. Acaba içsem mi? İlk bir bunu kontrole götürmeliyim. Çık. Kontrol salonuna gittikten hemen sonra. Ah. Çık. Rapor size beş dakika sonra verilecektir. Tamam, ben o zamana kadar gideyim. Telefonumdan alarmda tutayım da. Çık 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 çık. beş dakika sonra. Dırt. Çık. Alarm çaldı. Ben de gideyim. Rapor bu. Hey, raporda bu su içmek için harikadır. Tertemiz bir sudur. Doğaldır. Birazcık bile saf yağ yoktur. Doğal sudur. Hmm, bu içebilirim anlamına geliyor. Bu yüzden vereyim de en iyisi ben içeyim bunu. Yani çok susamıştım. İşte tam zamanı. Hey kardeşim, o suyun saf çamurdan yaratıldığını biliyor muydun? Ne? Çamur mu? Evet. Hayır, bu olamaz. Çünkü raporda e, su çok temiz ol yazıyordu. Tabii ben dört dakika dördüncü dakikanın elli sekizinci saniyesinde raporu değiştirmeseydim. <gasps> Of! Bunu neden yaptın? <laughs> Merak etme, ben yakında sana saf çamur da içiririm. <laughs> Bu olamaz. Nasıl? Of. Çok kırgındır. Kesin şu an odasında ağlıyor. Hadi ama bu kadar da alınganlık olur mu ya? Al şu şişeni de. Of. <laughs> Harika. Senin için çok büyük planlarım var Fluttershy. Bu burada bitmedi Rainbow Dash. Ve bitmeyecek. Sadece bunun hesabında değil. Önceki yıllarda da yaptığının hesabını vereceksin. Devam edecek.